Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökçe. Bugün sizlere hormon basılmış limonlarımızı göstereceğiz. Ayva şeklinde limonlar var. Bunun şekli tanımsız, ne olduğunu da bilmiyorum. Ama hepsinin limon olduğunu biliyorum sadece. Aynı şekilde burada portakala benzeyen mandalinalarımız var. Normal limonla olan boyutunu size şöyle göstereyim. Bu normal marketten aldığımız bir limon. Bu da doğal mı artık hormonlu mu bilmiyorum. <laughs> Gelen bir limon. Aradaki fark. Kabukları da biraz kalın diğerlerine göre ama içleri cidden çok sulu çıkıyor. Sizin de böyle çeşitli meyve sebzeler gördünüz mü veya yetiştirdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar. Kanala